Arkadaşlarım merhaba. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size et sote yapacağım. Burada benim almış olduğum e, yarım kilo kuşbaşı etim var. Şöyle göstereyim size. E, domates doğradım, çok az bir şey. Sosta koyacağım. E, pul biberim var. Tuzum var. Sarımsağım var. Evet, şimdi biz yapımına başlayalım. Çok basit ve çok lezzetli oluyor. Ocağımızın altını açalım. Bu arada sote severler, et sote severler buraya. Öğrenciler çok basit, çok kolay yapımı hemen yapabilirler. Şimdi ben birazcık bunu tavada soteleyeceğim. Daha sonra da düdüklü tencereme alacağım. Böyle çok az bir yağ koyuyorum. Biraz da sıvı yağ koyacağım. Şöyle biraz da sıvı yağ koyalım. Sanırım yeterlidir. Bu arada arkadaşlarım nasılsınız, iyi misiniz? Hiçbir şekilde görüşemiyoruz. Uzun zamandır video da atmıyorum. İki hafta falan oldu. Ben çok iyiyim. İşte biraz soğuklar bitsin diye bekliyoruz. İnşallah yaz gelecek, bahar gelecek. Şimdi arkadaşlarım önce sarımsağını atıyoruz. Biraz sarımsakla soteleyelim. Şöyle bir tadı çıksın. Evet, etini koyduk. Sarımsağını e, soteledik ve etini attık. Şimdi biraz da etini şöyle hafif bir soteleyeceğim arkadaşlar. Bakın şimdi arkadaşlarım bayağıca böyle hep hafiften sote kıvamına geldi. Ben bunun içine böyle biraz domates doğradım. Burada biraz biberim var. Bir çay kaşığı tuz atıyorum. Biraz pul biber atıyorum.
Şimdi et böyle arkadaşlar sert oluyor. Fakat direkt düdüklüye de koyarsanız haşlanmış gibi oluyor. Ben böyle tereyağda soslarıyla, işte sebzesiyle, domates biberiyle böyle güzelce biraz soteliyorum. Biraz sonra düdüklüye koyacağım. Arkadaşlarım, şimdi benim et sotem suyunu çekti. Kapatacağım. Kapatıyorum ve düdüklü tencereme alacağım. Şimdi düdüklü tenceremi ocağa aldım ve içine et sotemi koyuyorum. Çünkü et sote böyle e, tavada sert oluyor normal etten yapılınca. Evet, ocağımıza aldık. Düdüklü tenceremin içine aldım. Çok az da Çok az da su koyuyorum. Bu tavama yağını ziyan etmek istemiyorum. Böyle bakın arkadaşlar. Bir çay bardağı. Çünkü herkes biliyordur düdüklü tenceresinin ne kadar su çekeceğini. Evet, burası tamamdır. Şimdi kapağını kapatıyoruz. Sotemiz beş altı dakika sonra hazır. Düdüklü tenceredeki et sotemiz tamamdır. Açalım kapağını. Evet. Bakın arkadaşlarım, hala pişiyor. Bakın. Harika lokum gibi olmuş. Şimdi servise geçelim. Evet arkadaşlarım, servise geçiyoruz. Bakın böyle et sotem harika lokum gibi olmuş. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok sağ olun. Gerçekten desteklerseniz çok mutlu olurum. Kanalıma da abone olursanız. Bakın arkadaşlarım, harika güzel bir lezzet çıktı ortaya. Bakın. Et sotem hazır servise. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. İyi günler diliyorum.